Merhabalar efendim. Bugünkü hastamızda ağız tabanı ve dilde gelişen bir tümörün ameliyatını gerçekleştireceğiz. Bu tümörlerde dokuda eksilme meydana geliyor. Tümörlü bölüm çıkarıldıktan sonra ve boyundaki lenf bezleri de yanında temizleniyor. Biz bu bölgenin, bu defektin kapatılması için bacak bölgesinden serbest mikrocerrahi doku nakli gerçekleştireceğiz. Bu dokunun alınması sırasında büyüteçli gözlükler kullanıyoruz. Atar damar ve toplar damarların dokuya gitmesini bozmadan birbiriyle bitişik olarak alıyoruz ve bu alanın kapatılmasını sağlıyoruz bacaktaki dokuyla. Bu dokunun burada yaşaması için boyundaki ana damardan çıkan dallara bu bacaktan gelen damarları bu mikroskoplarla birleştiriyoruz. İşte bu mikroskop gördüğümüz alanı 40 büyütmeden fazla büyütüyor. Saç telinden daha ince dikişlerle bu damarları birbirine birleştirip dokuya kan gitmesini sağlıyoruz. Hastamızın fonksiyonel ve estetik olarak düzelmesini sağlıyoruz.